Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Doğrusu neden burası böyle falan diyeceksiniz ama başlıktan da anladığınız üzere, bu arada biraz karanlık, özür dilerim ama hava karanlık olduğu için ben bunu gün ışığında çekmek zorunda olduğum için yani gün ışığında çekmeye çalışıyorum size renklerini falan tam olması için, gün ışığında çekmek, çekmek istediğim için ve e, hava batma ya yönelik olduğu için e, böyle <laughs> neden böyle bir şey yaptım anlamadım şu an. Evet, hava şu an karanlık olmaya başladı. Bu yüzden de size biraz karanlık çıkacaktır. Özür dilerim bunun için. Benim elimde değil. Bunu güneşe söyleyin arkadaşlar. Işık değiştirmesin, yön değiştirmesin. Bugün ben size başlıktan anlayacağınız şekilde çok sevdiğim veya önceden okuduğum, çok beğendiğim kitapları şu an netlemiyor. Şu an netlemiyor ama işte daha önceden okuduğum, çok beğendiğim kitapları size önereceğim. Bu kitaplar doğrusu dokuz on yaşları için çok uygun olan kitaplar. Mesela şurada birkaç kitap var. Bunları da söyleyeceğim ama e, doğrusu yani şu kitaplar. Şurası dokuz on yaşlarına hitap eden. Ya hatta ben bence burası gerçekten şöyle olarak dokuz on on bir bence kitaplara olabiliyor. Ben bu kitapları daha önce de okudum. Çok hoşuma giden kitaplar, çok beğendiğim kitaplar. Şurası daha bence. Yani burası sekiz dokuz yaşlarında ama neden bu kitapları getirdiğimi söyleyeceğim size. Ama önce ben de daha önceden olan ama e, şu an arkadaşlar genellikle arkadaşlarım falan kitap isteyince veriyorum. Veya hocamıza falan, öğretmenimiz istiyor falan işte. Veya şu an bulamadığım kitaplar ama bunların hepsi bende var. Size birkaç kitap önerisi ve yazar vereceğim. Arkadaşlar Özkan Öze'nin kitapları bende var. Bir sürü kitabı var. Yani, yani çok kitabını görmedim ama gördüğüm kitapları alıyorum. Çok güzel bir yazar. Genellikle arkadaşlar bilim e, üzerine bence kitapları var. Yani tabii her şey üzerine var ama arkadaşlar mesela atıyorum güneşli ay, ayın arasında kaç şey var falan. Sonra gezegenler değişse ne olur? Mesela arkadaşlar e, kitabında hatırladım, ay olmasa ne olurdu falan diye. Çok güzel bilim kitabı gibi geliyor bana o kitap. Çok güzel iki tane kitabı vardı. E, şu an e, aklımda olanlar e, Mucizeler Fabrikası ile şey kitabı vardı. Büyük Karanlığın Sırrı diye. Çok güzel. Ben Büyük Karanlığın Sırrı'nı hala çok çok iyi hatırlıyorum. Çok güzel kitaplar. Sonra arkadaşlar Melekçe kitapları. Şu an arkadaşlarım size için arkadaşlarıma verdim. Şu an elimde yok o yüzden. Ama evde bir sürü kitabım vardı. Melekçe'de size e, eğer bu bence on bir, on iki ve on üç yaşlarına genellikle hitap eden kitaplar. Çünkü sayıları daha az. Yani şey sayfa sayısı böyle iki yüz, iki yüz elli, üç yüzlerde. Yani hepsi en az yüzü geçiyor. Olduğu için bence çok güzel. Tabii ki de hepsi Melekçe kitaplarıma da bayılıyorum. E, ve aşırı önerdiğim kitaplardan da Melekçe var. Melekçe. Arkadaşlar mesela şu an elimde olan Cinçin Maçin var. Çok eğlenceli. Biraz hafiften korku dolu ama yani o kadar eğlenceli ki. Patojenik Prenses falan. Bir de arkadaşlar Melekçe yazarının çıkarttığı böyle daha e, yüzden aşağı, yüz ve yüzden aşağı olan kitapları var. Bu kitapları da çok güzel. Ben onları da okudum. Ben de onlar da var. E, bunlar arkadaşlar Yüzden aşağı olan kitaplar. Bu arada bende Cincin Maçın yok. Ama Cincin Maçın'ı arkadaşlarımla falan alıp okumayı en kısa zamanda istiyorum. Ama daha bende birkaç kitabı var Melekçe'nin ve çok severek okudum. Okuyorum hala. Tekrardan birkaç kere üzerinden geçiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere Mustafa Orakçı'nın kitabı var. Biliyorsunuzdur Levent kitaplarının. Mustafa Orakçı'yı da başka kitapları var Levent dışında böyle daha fazla ama onları çok öneriyorum. Ve Birsen Ekim Özen de dediğim gibi daha sekiz dokuz yaşlarındaki kişilere Mustafa Orakçı ve Birsen Ekim Özen çok önerdiğim yazarlardan. Çünkü neden sekiz dokuz yaşlarına diyorum? Daha az sayfalı kitaplar var, daha eğlenceli kitaplar şey yapıyor. Şimdi ben size önerdiğim kitaplar dışında şu an yanında size göstereceğim olarak önereceğim kitaplar var. Bunlar iki bin yirminin bendeki şeyler. iki bin on dokuz ve iki bin yirminin bendeki favori kitapları. Ön-, önce arkadaşlar Fatma Bağdaş Börekçi. Ee, şey gibi arkadaşlar öğretmen. sekiz toplam dokuz kaç eder falan. <laughs> Şu an öğretmen olasım geldi. Nedense bilmiyorum. Eh, buraları geçelim bence ya. Fatma Bağdaş Börekçi. Nin bende kitapları var. üç tane kitabı var. Doğrusu ben bunun başka kita- bir tane daha kitabı vardı. O şu an arkadaşımda ama o kitabını daha önce okudum. İsmi de şeydi, Mavi Defter'in Gizemi. O kitabını da aldım ben. Sürpriz tatilde köydeyiz. Okulda bir takım işler var. İyiliğin yaşı yoktur falan. Bunlar arkadaşlar daha çok e, din kitapları değil. Ama burada hafiften peygamberleri de anlatıyor. Yani böyle bir kitaba ihtiyacınız olursa bence Fatma Bağdaş Börekçi çok uygun. Bakar mısınız? Size kitapları hafif hafiften yakından gösteriyorum. Bakar mısınız? Şu an Hazreti Üsame'nin hayatı mesela. Bu kitabı daha okuyamadım doğrusu. Daha yeni aldım bile diyebilirim. Neden aldım diye bir şey demeyin. Çünkü sayfası gerçekten az. Benim belki yaşım uygun ve altı lira arkadaşlar. Çok uygun. Ben Fatma Bağdaş Börekçi'yi çok seviyorum. Kitap sayısını hemen size söyleyeyim. Şöyle. Görebiliyorsunuz değil mi? doksan altı kitap. doksan altı kitap. doksan altı sayfalık. Yani genellikle bunlar da yüzün aşağısında ama çok eğlenceli. Gerçekten bazen arkadaşlar az sayfalı kitapları okumak fazla sayfalı kitapları okumaktan daha eğlenceli olabiliyor. Bunu da göstereyim size. Bu da Hazreti Ali'nin hayatı. Böyle fotoğrafları falan var. Arkada kısa bir özeti var. Bunu durdurup okuyabilirsiniz. Tabii kısa ama bu da beş buçuk lira. Çok uygun var dediğim gibi. Bir de ben de Fatma Bağdaş Börekçi'nin e, sondan bir önceki kitabı var ama son kitabını şu an size gösteremeyeceğim. Bu da Hazreti Ömer'in hayatı arkadaşlar. Bu da altı liraymış. Yani arkadaşlar genellikle yedi liranın üstünde değil kitapları altı lira civarı bir şeydir. beş altı lira. altı lira, beş buçuk lira, altı lira. Yani bunu da altı liradan sayabiliriz. elli kuruşun hesabını yapıyorlar.
Çok güzel. Fatma, Fatma Bağdaş Börekçi'yi çok önerdiğim kitaplarda. Tarık Uslu'nun bende çok kitabı yok ama şu acayip serisindeki arkadaşlarımdan alarak birçok kitabını okudum doğrusu. Ve çok öneriyorum. Yani ben öneriyorum. Okuyan arkadaşlarıma sorduğumda onlar da öneriyor. Çünkü Tarık Uslu'nun kitaplarını doğrusu daha önce hiç almadım. Çok duymadığım bir yazar ama kitabı çok güzeldi. Bu kitap serisini duymuşsunuzdur. Şu acayip karıncalar, balıklar, <laughs> balıklar, arılar falan. Ben şu acayip arılar bende vardı ama kaybettim, onu bulamıyorum. Veya bir arkadaşıma falan verdim, hiç hatırlamıyorum ama şu acayip arılar da bende vardı. Sonra birkaç kitabını da arkadaşlarımdan alıp okudum. Yani öneriyorum kitabı. Çok güzel. Mesela bakın şurada bir sayfasını gördüm. Heh, bakar mısınız? Burada bir sürü bakın balık çeşitleri var. Arkadaşlar o da siyah beyaz olduğu için hani renksiz gelmesin size, o da siyah beyaz. O yüzden yani Tarık Uslu'yu bilmiyorum nasıl beğenir misiniz, yazar nasıl kitaplar yazıyor ama komik bir kitap ve güzel, çok bilgilendirici bir kitap. Ama Tarık Uslu'yu öneriyor muyum onu ben de bilmiyorum. Çok bilmediğim şeylerden. Yavuz Bahadıroğlu arkadaşlar herkesin, Bahadıroğlu herkesin bildiği bir kitapçıdır. Ben de bunun Köy Çocuğu adlı kitabı var. Doğrusu Vatan Sevgisi diye kitabı falan vardı bende. Ama onlar içeride arkadaşlar. Ben size birkaç tanesini getirdim. Yani beğendiğim yazarların bir iki kitabını getirmek istediğim için o da içeride. Bakar mısın? Burada, bunu da durdurup arkadaşlar. Şöyle okuyabilirsiniz bence. Hoş kitap. Fiyatı da sekiz liraymış. Yani dediğim gibi kitaplar genelde yani aldığınız kitaplara göre değişiyor ama çok ucuz kitaplar da var. Ben daha çok Saftirik veya Kral Şakir gibi kitaplardansa bu kitaplar daha hoşuma gidiyor. Karikatür kitaplarındansa bu kitaplarım var evde. Ama Saftirik'in kitapları falan da var yani önerebiliyorum ama onlar daha pahalı. Bunlar arkadaşlar ucuz kitaplarım benim. Ucuz ve çok beğendiğim kitaplarım. Bu ucuza girer mi bilmiyorum ama e, bu Miyasa Sertaburu. <laughs> Ne olursunuz okuyun şunu. Tamam okuyorum. Sert Barut. Okuy- o kadar zor değilmiş ya. Miyase Sert Bulut. Burut. <laughs> Hiç söyleyemiyorum. Sert Bulut ne ya? Burut. Ee, bu yazarı hiç duymadım ama kitabı çok güzel. Aşırı güzel. Çok eğlenceli. Hatta ilk sayfasını size göstermek istiyorum. Belki o arkadaşlar oturup dinlemek isteyenler var. Ay, iz, şey. <laughs> Okumak isteyenler varsa durdurup okusunlar. Bence ben bu sayfayı çok öneririm. Çok güzel bir kitap. Bunun arkadaşlar ünsüz YouTuber'ın trolleri falan da vardı ama bende günlüğü var. Fiyatı da Fiyatı doğrusu yazmıyorum. Ben bu kitabı on dört lira. Ben bunu kitap fuarından almıştım ama on dört lira civarı bir şeydi herhalde. K D V'si de dahil. on dört lira civarı bir şey. Ama yani sayfası falan fazla ve çok eğlenceli bir kitap. Sayfa sayısını göstereyim ben de size son. yüz seksen iki sayfa. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar köy çocuğunun ve şu acayip balıkların sayfasını gönder göstermemiştim. Onları da göstereyim istiyorsanız. yüz kırk iki arkadaşlar. Şu acayip balıkların da hemen onu da buluyorum.
Durun bulamadım. Dur sayfa şey. Bunda yüz elli yedi. Yani şu üç kitap resmen hepsinin arkalarında yok ama şu üç kitap genellikle birbirine yakın. Ama paraları yakın değil. Bu arada ha, tamam, şu acayip balıkların kitabı da parası yazmıyor ama genellikle arkadaşlar on, bir, on liradan aşağı değil. on liradan yüksek, on iki on üç lira civarı bir şey. Şimdi daha demin gösterdiğim şu kitapları biraz ayrıcalıkla göstereceğim. Doğrusu diyeceksiniz ki bana bu kitapları neden gösterdin? Hani senin yaşın daha büyük değil mi? Bu kitapları mı okuyorsun diye sorular soracak olacaksınız arkadaşlar. Bu kitaplar benim önceden okuya, okuduğum kitaplar. Önceden aldığım kitaplar. Ama ben bu kitapları neden aldım diye bir soru da gelirse şaş- şaşırmam. Ben bu kitapları neden aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen canım böyle sıkılıyor. Her gün gel gel şu kitap atıyorum. Her gün bir kitap bitirmeye falan çalışıyorum ama bazen canım sıkılıyor ve kitap okumak istemediğim zamanlarda böyle eğlenceli kitaplara ihtiyacım oluyor diyelim. Mesela Şirin'in İstanbul Geziyorum setinden Çamlıca Tepesi'nde adlı kitabı var. Bu kitap arkadaşlar bence pahalı. on lira yazıyor ama on üç buçuk almıştım. Ben burada gördüğünüz Şirin ve Levent kitaplarının hepsini on üç buçuğa aldım. Diğer kitaplardan daha pahalı. Mesela bence bir Şirin kitabı alacağınızda şunları alın altı lira. Yani şunlardan iki tane alıyorsunuz. Ve şunlardan bir tanesi. Bunun sayfa sayısını göstereyim arkadaşlar. Hiçbiri yüzü geçmiyor. Asla yüzü geçmiyor. Durun, görebiliyor musunuz? doksan iki sayfa. Dediğim gibi hiçbiri yüzü asla geçmiyor. Ben hiç yüzü geçen bir kitap görmedim. Şirin ve Levent seviyesinden. Ya bence şu kitapları alın, sizin yararınıza daha güzel olacak ama yaşınız daha küçükse yedi sekiz yaşlarında daha kitap okumaya yeni başladıysanız falan bu kitaplar çok ilginizi çekebilir. Çok eğlenceli kitaplar. Şöyle Kimse Bize Hakaret Etmez'in var Şirin'in kitabı. Yine Dünyamı Uzaylılar Yedir Dünyamı Uzaylılara Yedirmem kitabı var. Sonra Nasıl Ünlü Oldum kitabı var. Bir de e, Levent'in bende seri, e, şey set kitapları da var. Birkaç tane daha kitabı var ama şu an elime bu geçti. Kitapların Sırrı diye. Burada gördüğünüz tüm kitapları okudum. Daha önce bilgilendim. Ve içinde size e, yani bilmiyorum tabii yaşınız kaç ama e, on bir, on iki ve on üç yaştaki kişilere uygun olacağını düşündüm. Bu arada süsümü getireyim arkadaşlar. Ben size buraya süs şey yaptım ki bakın ne kadar güzel. Çok güzel de kokuyor arkadaşlar. Gerçekten kokusunu kokusunu böyle koklaya koklaya getirdim buraya. Evet, ne diyordum ben şimdi? Heh. Bu kitaplar on bir, yani sekiz, dokuz, on bir, on iki yaşlarındaki kişilere hitap edeceğini düşündüğüm kitaplar. Bunların hepsini okudum. Gerçekten çok onayladım. Hani içinde böyle küfür müfür şeyler yok. Bence çok güzel ve yazarların hepsini bildiğim. Tarık Uslu'yu çok bilmiyorum dedim. Bir de o ismini okuyamadığım yazar Miese Durun. Heh. Bir de şu. Miyase Sertaburut. Sert Barut. Hiç söyleyemem. Miyase Sert Barut. Ezberledim şimdi. Daha demin söyleyemiyordum. Şimdi de ezberledim. Nasıl bir şey arkadaşlar bu? Miyase Sert Barut. Barut. <laughs> Hiç zaman söyleyemiyorum. Ezberledim diyorum bile. Söyleyeceğim sonra. Miyase Sert Barut. Burada alkış istiyorum sizden, ne olur. Kendim alkışlayayım bakın. <laughs> Sizi de sallıyorum arada. İşte arkadaşlar bu kitapların hepsini okudum ve çok beğendim. Çok önerdiğim kitaplar. Kanalıma, videoma, kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Like atın ne olur. Eğer böyle başka önereceğim kitapları merak ediyorsanız kanalıma takip edin. Eğer çok yorum gelirse hani bize başka kitap önerilerinde bulunursun falan diye yorumlar gelirse veya benzeri yorumlar gelirse e, size başka kitap yorumlarında bulunurum. Kitap önerilerinde de bulunurum. Benim, benim bir sürü kitabım var. Bir sürü, yani bir kütüphanem var. Çok büyük bir kütüphanem var. Ve yani çok önerdiğim kitaplar var. Hala içeride şu an aklıma geldi. Birkaç kitap daha var. Onları neden getirmedim diye ama yani şu an oralar dağınık olduğu için getiremedim. Özür dilerim. Ama dediğim gibi kitaplarımı çok seviyorum. Siz de kitap okumanız, okumanızı gerektirdiğini düşünüyorum. Yani şey gibi, şu an anne gibi konuştum. Kitap okumanı düşünüyorum. Neden okumuyorsun falan demeyeceğim tabii ki de. Ama kitap okumak herkesin yararına ve bence birçok kişi de kitap okumayı seviyordur. Hani hobilerinden değil. Bir de arkadaşlar şu an karantina günlerinde bence sizin en yakın arkadaşınız kitaplar olacak. Benim en yakın arkadaşlarım böyle kitaplar arkadaşlar. Bakın kitap atıyorum size. <laughs> Kitap atıyorum. Oh, tüm kitaplar sizin olsun ve sütüm, sütüm. Gel buraya. Hepinizi yine gönderiyorum ve sütümü alıyorum. Evet. Kanalıma, bunları söylemiştim ama işte bir daha söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, videomu çok çok beğenmeyi ve altına yorum yap- bırakmayı unutmayın videomun. Ee, ve böyle başka karantina vloglar, aslında vlog, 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 vlog atacağım size. Vlog. Vlog atmayı düşünüyorum. Beni destekleyin ne olur. Görüşürüz. Bugün hiç konuşamıyorum. Bye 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 bye. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bam.